Selamlar babuşlar, hepiniz hoş geldiniz. Judgment Apocalypse Survival Simulation'ın yeni bölümüyle karşınızdayım ve bu bölümde maceramız devam ediyor efendim. En son e, Team Anaconda'nın kurtaracağı bir e, Team Anaconda değil de Cobra takımıydı sanki. Yok, Cobra takımı da bunlar değildi galiba. Z yazıyor. İsimlerini değiştirmedim mi ben? İsimlerini ben Team Anaconda yaptığımı zannediyordum abi. Team Anaconda. Abi e, Anaconda takımı şimdi yeni bir hayatta kalan elemanı kurtarmaya gidiyordu. Ancak hayatta kalan elemanı bir e, kurt adam ve bir Reaper koruyor. Üstesinden gelebilirler mi? Gelebilirler. E, biz bir şey için mi bekliyorduk acaba? Onu merak ediyorum şu an. Greg'in elinde crossbow var abi. Gayet nice. Gayet güzel. Kyle'ın elinde de crossbow var. Berta'da da crossbow var. Güzel. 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 Bütün takıma crossbow vermişim. Bunlar gidip e, bizim arkadaşı kurtarmaya çalışabilirler abi. Aynen öyle ki kurtarmaya gidiyorlar. Diğer elemanlar da evde. Hepsinin elinde kompozit bow'u falan vardı. Ve hızı dört x'e alalım. En son ne yapmaya çalıştığımı merak ediyorum ben. Yünleri falan yapmaya başlamışız. Ee, sağlık kabinimiz var mı abi? Bir sağlık kabini yapmış mıydık? Yapmışız. Tamam, eyvallah. Eyvallah. Sağlık kabini yapmışız. Ee, her birinde yatak ve yemekhane var. Çok güzel. Ee, daha neler yapılabilir abi? İki tane sebze için, sebze yetiştirmek için tarla, iki tane ekmek için tarla ve iki tane de yün için tarlamız vardı. Ee, bizim amacımız neydi acaba? Ben onu merak ediyorum. Silahlarda crossbow'u açtıktan sonra dört yüz kırk araştırma puanı biriktirmişiz abi. Öyle de bir şey var. Çivili silah gideriz ya buradan hızlı bir şekilde. Ritüellerden de yaratıklara daha fazla damage vermeyi açmışız. Bu da gayet güzel. Ee, craft sisteminde bir eksiğimiz var mı? Yok. Anladım abi. Sanırım, sanırım bizim artık e, level atlatabilmemiz için bu teknolojilere Scrap Armor'u falan da açmışız. Oo, bizim teknoloji puanımız birikmiş paşam. Biz sadece kitap lootlamaya gideceğiz. Peki bir şey soracağım. Ee, adam akıllı zırh craftlamış mıydık kendimize? Ya ben bir yandan Twitch save'inde oynadığım için insan ister istemez unutuyor abi. İnsan ister istemez unutuyor. Yani şu an gerçekten ne yapacağıma dair pek bir fikrim yok. Karakterlerden biri level aldı. Bu arkadaşın iyiden iyiye research'ını hızlandıralım o zaman. Muhtemelen Andrev burada e, bizim kara büyü uzmanı. Ona sürekli kara büyü uzmanlığını öğretiyorum. Çünkü e, yaratıklar üzerimize kara büyü yaptıklarında, ne bileyim işte research yeteneğimizi falan azalttığında o arkadaş sayesinde kurtulacağız abi. E, şimdi bu yeni elemanı kurtardıktan sonra e, elemanları gördük ama adamı nerede tuttuklarını bilmiyoruz hala. Bir tane kurt adamla bir tane Reaper var zaten ya. Çok zorlayacağını düşünmüyorum. Buradaki arkadaşı kurtardıktan sonra kitap lootlamaya gidelim.
Tamam, şimdi sıra kurt adamla. Kurt adamla o kadar efektif hareket edemez. Herkes bir yere pussun abi. Herkes bir yere pussun. Yukarıdan Imp'le Minor Demon geliyor. Kesersiniz onları. Rahatlıkla kesersiniz abi. Hadi Berta. İki tane daha, iki tane de cehennem köpeği geliyor. Vay. Güzel. Biri iyi. Hemen kaçalım buradan. Ondan sonra bu elemanları kitap bakmaya yollayalım hocam. Kitap bulmaya yönelsinler. Çünkü artık teknoloji açamıyoruz kitap olmadan. Ee, bol bol kitap bulsunlar abi. Kitaplar da evlerde oluyor genelde. Evlere baskınlar düzenleyeceğiz. Çok güzel abi. Güzel güzel. Duruma hazırlıklı bizimkiler. Şimdi bir saniye, zamanı ilerletme. Ama bana kitap bulabileceğim yerleri söyle şimdi. Bu evlerin birinde kitap var mı abi? Kitap genelde evlerde oluyor. O yüzden evleri lootlamamız gerekiyor. Ancak benim gördüğüm evlerin hiçbirisinde kitap yok. O halde ee, takım Team Anaconda'yı şuraya doğru ilerletelim bir abi. Ve Base umarım biz yokken kendini idare edebilir ki idare ediyor biliyor gibi duruyor. Şuralara doğru ilerle bakalım. Burada da yok, burada da yok. Sadece su ve şey, ee, scrap, metal. Şuradan umudum var açıkçası. Burada da sadece su. Abi bir şey söyleyeceğim. Ben bir yerde yanlış mı yapıyorum? Benim bildiğim kitaplar evde oluyor. Aynen. Kitaplar evde oluyor abi. Kamplarda reçine meçine oluyor. Şu an reçineye falan da ihtiyacım yok. Ee, şu alışveriş merkezlerinde de genelde yemek buluyorsun. İşte yemektir, yündür falan filan. Araştıracağız o zaman. Yapacak bir şey yok. Kitap bulana kadar devam edeceğiz yolumuza. Kitap yok. Böyle evlerin yoğunlukta olduğu bölgelere mi gitmem lazım acaba? Soru işareti var. Soru işareti ol... Aa, ikisinde de soru işareti var. Soru işareti olduğu için bir deneyebilirim abi. Belki kitap gelir. Kitap mitap bir şeyler buluruz. Aa, elemanlar burada baba. Abi ateş. Abi Fire Imp'i şey yapar mısınız? Bobby'yi yok etti çünkü. Kutuyu araştırmaya gerek yok aslında. Şu aşağıdaki Fire Imp öldüğünde her şey bize gelecek diyecektim ki Minor Demon'un ölmesini bekliyormuşuz. Berta güzel savaştı gerçekten. Oo! Kutsal yay. Yani kutsanmış yay. Bilmiyorum, eve dönmeyin abi, şuraya gidin. Sağlığınız falan var zaten değil mi? Aynen abi, sağlığınız falan da var. Babuş kitap ver be. Kitap ver be abi. Biz bu, burada o kadar uğraşıyoruz. Bize kitap ver be abi. Kitap ver de yolumuzu bulalım. Baba yürüyün, araştırın şurayı.
Zırhlarımız falan da o kadar iyi değil aslında da kutsal yay bulmamız, yani kutsanmış bir yay bulmamız, onları yapması kolay değil abi. Onları yapmak için bir ton materyal gerekiyor. Beyzbol sopasına benzer bir şey buldum. Özetle burası da tırt. Özetle burası da tırt abi. Yani beyzbol sopası bilmiyorum ya. Abi kitap lazım research için. Kitap kitap. Abi sekiz x hızında araştırmaya devam et. İnşallah bu arada Team Anaconda'yı açlıktan öldürmem. Eee... Oo, buralardan da artık şöyle egzantrik zımbırıklar toplayabiliyoruz. Buralar işin ormanlık kısmıymış. Ormanlık kısmına girmeyeceğiz abi biz. Ee, bol bol ev mev bir şeyler arıyoruz. Burası da askeri bölgenin yoğunlukta olduğu bir yer. Yoldayken saldırıya uğradık. Hiç önemli değil. Bizimkiler bir iki gündür yolda ama hala bir kitap mitap bir şey bulamadık abi. Evlerin yoğunlukta olduğu yerlerde oluyor kitaplar benim bildiğim kadarıyla ama hala kitap yok. Hala kitap yok. Ben mi yanlış biliyorum acaba ya? Marketlerde falan <laughs> kitap satılmaz mı abi? Yani marketten demir bulabiliyorsun, kitap mı bulamıyoruz? Gerçekten mi abi? Ya fabrikalarda falan da olmaz hocam. Yani biliyorum, ondan bakmıyorum. Yanlış anla- anlaşılmasın. Ee, oralarda olmayacağını bildiğim için bakmıyorum. Abi yürür müsün şuralara? Ya harbiden bak buralar böyle biraz... Aha! Kitap. İşte bu be abi. Bize bu lazım. Biraz ilerle. Şu yandaki yerlere falan da bakalım. Birinin yardımımıza ihtiyacı var. Tamam. Tamam. Önce yardıma gidiyoruz. Sonra buradan kitabı alıp görevlere ilerliyoruz. on numara beş yıldız abi. Haritanın yarısını açtık zaten. Bu adamlar günlerdir eve gitmiyor. Ve ben evdekilere de hiçbir ayar çekmedim. Babacım yürüyün şöyle hızlıca. Ve ben evdekilere de hiçbir ayar çekmedim abi. Yani direkt savaşmaktan ziyade adamı bulmayı oynuyorum. Çünkü ben adamı bulduğumda zaten aa bizim esiri kaçırıyorlar deyip akın akın geliyorlar üzerime. Bulduk abi adamı, dur. Git konuş lan şöyle. Onlar bizi bulup gelecek zaten. Bak Reaper arkadan geliyor misal. Hocam adam Berta'yı şey Bobby'yi bir yok etmeden öldürebilir misiniz onu? Kaçalım abi. Kaçalım abi. Anne. Güzel abi.
Güzel. Şimdi Bobby'nin can biraz az ama e, Bobby idare edebilir diye düşünüyorum. Bobby idare etmek zorunda zaten. Bobby idare edecek. Hayır, eve dönmüyorsunuz. Gidip şuradaki kitabı alıyoruz abi. Werewolf var iki tane burada. Onlara dikkat etmemiz lazım. E, iki tane kurt adam var. Onlara dikkat edip ondan sonra zaten evi düzenleyeceğim. İki tane yeni eleman geldi. O elemanların görevlerini vereceğim. Ve evi düzenleyeceğim abi. Aa, loot burada. Aha, kitabı aldık. Aslında savaşmadan gidebiliriz de. Savaşıp tecrübe puanı almak istiyorum. Aha. Diğer sandık da burada. Konuşlanın abi. Konuşlanın. Artık bu ne saçma bir konuşlanmaysa. Abi Bobby'ye yardım edebilir misiniz? Bu çocuk kendini öldürtmeden, hani size zahmet olmazsa. Güzel. Bobby'nin bir eve dönmesi şart oldu abi. Kitabı falan bulduk. Artık araştırmaları açabiliriz. Şimdi eve dönün abi. Kesinlikle eve dönüyorsunuz. Şimdi siz eve dönerken Brittany, sana şöyle bir zırhları mırhları takalım. İkisine de birer medkit craftlayacağım birazdan. Ee, şuradan iki tane de medkit craftlayalım. Şimdi ee, sizin göreviniz ne? Yani siz neden anlıyorsunuz abi hanımefendi? Ee, savaşçı. Tamam, Brittany Hanım'ı savaşçı yapacağız. Eline kutsal oku falan veririz bunun. Halleder. Öncelikle antrenman yapsın. Antrenmandan vakitte kalan sürede craft işlemlerini yapsın. Binalara falan yardım etsin. Su çeksin. Ee, ondan sonra su çekme işi yoksa odun, bu, scavenge falan filan. Yani en son araştırma, ritüeller, vırt zırt. Çok güzel. Anne nerede? Annenin işine. Anne de savaşçı. İki, iki tane savaşçı mı kurtardık abi biz? Galiba iki tane savaşçı kurtarmışız abi. Güzel. E, işime gelir aslında. Elimde çok fazla amele çar olmaması. Adamların iş yapıyor olması işime gelir açıkçası. İkisinin de görevi e, antrenman falan olsun. O zaman biz buradaki e, şey sayısını arttıralım ya. Kasılacak alan sayısını. sekiz tane daha yapın baba şundan. Hepsi ok üzerine çalışsın ya. Reçinem varsa, hatta reçinem var mı benim? Reçinem yok. O zaman silah üzerine yoğunlaşalım abi. Bir tane kitap var. Şimdi buradan e, lojistiği açtık diyelim. Oyunu durdurdum bu arada. Lojistiği açtık diyelim. Oradan sandviçe gidebiliyorum. Oradan e, buradan da medisine falan gidebiliyorum ve cloth üretebiliyorum. Ki cloth üretmeden e, çoğu silah yapamıyoruz zaten. Ya şimdilik daha crossbow'larla idare edebiliriz ya. Şimdilik daha crossbow'larla idare edebiliriz abi. Takım eve gelsin. Onları bir de şu kampa bir yere reçine almaya yollarım. Şu kamptı galiba, aynen. Bak o kampta reçine var abi. İlerleyin baba.
Gelin eve. Hoş geldiniz. Şimdi e, aranızda Britany savaşçı. Ona şu kutsal yayı vermenizi istiyorum. Umarım e, bu arada eleman skill'lerine pek bakmadım da şeydir yani. Uzağı falan görebiliyordur abi. Yani uzağı göremeyen birine verdiysek sıkıntı. Kardeşim sen nesin? Medicine craftlayabiliyorsun. Ee, farm. Heater. Seni ben farmcı mı yapmışım? Ne yapmışım? Senin görevin ne? Binalara falan yardım etmek. Farmın kötü. E, farmın kötüyse hiç o zaman farm iyileştirmeye uğraşmayalım. Bu arada e, Team Anaconda'ya Britanya'yı alalım. Britanya'yı alıp aralarındaki en gereksizi çıkaralım. Muhtemelen e, bu Team Anaconda'daki bakalım en e, az savaşabilen eleman kim? Yani şu, gözüme Bobby battı ama ya Bobby o bir turluk gözüme batmış olabilir abi. Kyle. Hocam sen aslında savaşa uygun değilsin ya. Sen aslında savaşa uygun değilsin Kyle. Bak Bobby evde dinlensin, tamam mı? Bobby'yi çıkaralım. Daha adam verebiliyoruz mu? beş kişi galiba. Bobby'yi çıkaralım. Yerine e, Grace'i alalım. Grace değil pardon. Yerine e, hangisine kutsal yay verdiydik ya? Adam zaten üçüncü sıradaymış. Yerine onu alalım. Kyle'ı da çıkaralım abi. Kyle'ın yerine de bir tane daha hayatta kalan fighter var, daha savaşçı. O savaşçıyı alalım. Çok güzel. E, şimdi Kyle'la Bobby'den ekipmanları bir sökelim. Kyle'la Bobby'ye ikinci sınıf ekipmanları verelim. Kyle, Bobby neredesin? Tamam. Bobby. Bobby'ye armor veremiyorum, dur. Bizimkilerin armorunu kuvvetlendirince Bobby'ye armor kalır abi. Brittany. Bobby. Armor sıkıntım var arkadaş. Tamam, şimdi Brittany'ye adam akıllı zırh. Eyvallah. Ee, Kyle. Kyle mıydı? Bobby de. Bobby'nin de crossbow'unu almışız. Ee, elimizde birine verecek crossbow var mı? Var. Tamam. Güzel. Güzel. Birinde zaten kutsal ok var abi. Kutsal ok muhtemelen crossbow'dan daha iyidir. Yok. Crossbow'dan daha az damage vuruyor. Ama attack speed'i dört. Range'i sekiz. E, crossbow'un attack speed'i üç. Range'i altı. Yani Brittany böyle herkesi gören, e, vuran sniper gibi olacak abi. Şimdi o zaman farm'a ilerledik. Cloud'u açtık. E, research yaptırmaya devam ediyoruz. Greg research yapıyor. Aslında Greg'i savaştan çıkarıp onun yerine başkasını alabiliriz. Bu arada Bobby niye dinlenmiyor abi? Bobby niye kendi sağlığını doldurmuyor? Bilmiyorum. Mal mal oturuyor orada. Mal mal oturuyor. Şimdi.
Bir tane daha şey yapalım. Ee, antrenman sahası. Güzel. Bir antrenman sahası daha yapalım abi. Maria. Ben Maria'yı muhtemelen farm'a vermişimdir ya. Aynen abi, Maria'yı farm'a vermişim. Maria'nın farm yeteneği o kadar yüksek olduğuna göre bir tık daha yükseltiyoruz abi. Maria'nın farmı yüzde iki yüz otuz falan oldu. Güzel. Birileri su çekiyor. Birileri bir şeyler yapıyor. Ne kadar materyalimiz var? Ee, her şeyden var elimizde. Her şeyden var. Gayet nice. Ne yapalım biliyor musunuz? Biz e, scrap üretelim yavaş yavaş. Çünkü ileride zırhlar falan tamamı scrap isteyecek. Bütün hepsini scrap armor'a falan geçirebilirim aslında şu anda ama e, ileride daha güzel zırhlar açılacak abi. Tam olarak nerede olduğunu bilmiyorum ama galiba e, craft'tan ilerlersek mi açılıyordu zırhlar? Aynen, misal bak, craft'tan ilerleyince metal armor açılıyor. Metal armor için tabii ki e, scrap'in yanı sıra deri ve metal falan da gerekiyor ama materyal, cloth. En azından cloth yapmayı öğrendik bak. İşin bir de bardağın dolu kısmını görmek lazım. Cloth yapmayı öğrendik. Bu sayede diğer basic craft'ları rahat rahat halledebileceğiz. Silah kısmında ilerlediğimizde zaten üç tane kitap bulup aslında direkt tabancaya falan gitmek lazım da. Daha e, şeyi keşfedemedik. E, gunpowder falan onları keşfedemedik abi. Daha şeyi keşfetmemiz lazım. Gunpowder'ı. Gerçi Gunpowder burada keşfediliyor da. Silah parçasını falan keşfetmemiz lazım. Ölme eşeğim ölme yani. En az üç tane kitap lazım bize. Ee, üç kitaptan sonra da bayağı bir birikmiş research puanı. Şimdi bir grubu yine keşfe yollamak istiyorum da biz bu e, Team Anaconda'nın içerisinden Greg'i çıkaralım abi. Greg'i çıkaralım bence. Neden dersen paşam, Greg şimdi her ne kadar dördüncü seviyede olsa adam e, evde işiyle gücüyle uğraşıyor. Onun yerine Bobby tekrardan gitsin diyeceğim de Bobby'nin canı az. Heater mi gitse? Grace gitsin onun yerine. Onun yerine Grace'i verelim abi. Grace'in muhtemelen özellikler daha iyidir. Şöyle bir Grace'e bakalım. Grace farmcıymış aslında da neyse. Neyse. Ee, survivalist diyor ya. İdare eder yani. Kendi hayatta kalabilir. Ee, biz yine kitap arayışına çıkacağız abi. Biz yine kitap arayışına çıkacağız sekiz x hızında. Evet. Bak kara lanet. Kara lanet abi. Bu karanlık lanet ne yapıyor biliyor musunuz? Bizim e, çalışma hızımızı düşürüyor. E, bu kara laneti geçirmek için öncelikle büyüyü yapan yaratıkları kesmemiz gerekiyor. Ama büyüyü yapan yaratıklar nerede bilmiyorum. Evlerin şuraya doğru ilerleyin.
Bu Dark Crusade'i geçirmenin bir yolu yok mu ya? Benim bildiğim haritanın bir yerinde büyüyü yapan elemanlar çıkıyor. Bu, aha tamam. Yok. Yolda saldırıya uğramışız. Önemli değil. Canları full değil mi? Niye kendilerine can basmıyorlar onu bilmiyorum da. Abi. Ee, tamam, çalışma hızları düşük. Ya bu Dark Crusade'i yapan biri, bir büyücü müyücü bir şeyler var abi böyle hani bu kara büyüyü yapan birileri var, bizim onları bulmamız gerekiyor ama henüz haritada yerlerini tespit edemiyoruz. Hocam bak şu yukarıda şey var, ev var. O evde kitap var mı? Yok. Yün mün var. Abi ne sıkıntılı harita ya. Kitap var mı? Var. Kitap var mı? Yok. Dur. Bir tane kitap olan yer bulduk. Birkaç tane daha bulmam gerekiyor. Alkol falan filan var. İyi. İyi abi. Alkol falan da fayda getirir. Materyal falan buluyoruz ileride. Çok iyi. Anne biraz hasar aldı ama olsun. O kadarcık hasarın lafı olmaz. Madenleri buluyoruz. Madenler de güzel. Ee, bu evde ne olduğu belli değil. Madenlerden de e, güzel itemlar çıkıyor abi. Şimdilik bir tane ev olan yerimiz var. E, şimdilik bir tane kitap olan evimiz var. Bizim yana yana bu ev sayısını arttırmamız gerekiyor abi. Buralarda ev mev bulamayız herhalde. Ne diyorsunuz abi? Buralar genelde askeri alanlar gibi. Hop şu yukarıda bir ev var. Ha şimdi Dark e, Crusade'i geçirmek için e, beş tane sülfür ve iki tane kap karşılığında bir tane e, iksir hazırlıyormuşuz. Ve bu sayede Dark Crusade'i üzerimizden kaldırdık. Daha rahatız artık. Ablacım yani sen ak büyülere odaklan. Gerçekten şu oyunun içerisine büyü kısmı karışmasa daha mutlu olabilirdim. Ama büyü kısmı karışmasaydı da muhtemelen oyunun e, senaryosu patlardı abi. Adı üzerinde Judgment Apocalypse Survival Simulation. Obsidian falan var. Silahlı elemanlar var burada. Silah parçası vırt zırt. Birinin yardıma ihtiyacı var. Ben ona gidene kadar o ölür. Ben ona gidene kadar o ölür de hadi sizin güzel hatırınıza deneyin be abi. Hayır benim anlamadığım nokta daha kitap mitap da bulamadık arkadaş. O ölür ya o eleman. Ya gidiyoruz oraya doğru da o eleman ölecek abi. Kaçarı yok yani. Kaçarı yok hocam. Şu ağaçları bir dümdüz keselim. Şu ağaçları bir keselim abi. Ağaçları kestikten sonra aslında buraya bir miktar e, savunma çekmeye uğraşabiliriz. Elimizde ipimiz var, taşımız var, scrap'imiz de var. Bir miktar savunma çekebiliriz abi. Şu yukarıdan gelemeyecekler zaten. E, kendimize şu kadarcık bir geçiş ayırıp burayı komple dizebiliriz abi ki ben öyle yapmayı planlıyorum. Zaten her tarafım taş ve metal yığını dolu.
Gelen saldırılara karşı kendimi savunayım diye. Bu arada şöyle rahat çekilebiliyormuş. Bu özelliği daha önce keşfetseydim kendimi daha mutlu hissederdim. Yok paşam yok, ben oraya gelene kadar o eleman ölür ya. Ben oraya gelene kadar o eleman yaşamaz. Zannetmiyorum yani. Ha bir de yolda saldırıya falan uğruyorlar. Gerçi mühim değil de ben oraya gidene kadar o eleman yaşamaz abi. Bak üzerindeki zaman sembolü daha kalkmadı. Şuralarda bir yerlerde gidecek bak. Şuralarda bir yerlerde gidecek. Yok ben o kadar şanslı olamam ya. <clears throat> Belki de o kadar şanslıyımdır, bilmiyorum. Adamlara kilometrelerce yol teptirdim yalnız. Ve burası eski update öncesi haritalardan e, ilk karşılaştığım herhalde ya. Ya oyunun ilk zamanları sadece bu harita vardı abi. Başka hiçbir harita harita yoktu. Abi kurulup şuraya sıkar mısınız elemana? Kurtarın abi elemanı. Oyunun ilk zamanı sadece bu harita vardı abi. Sadece bu. E, ne yapıyorsunuz salak salak? Geçer misin şuraya? Berta sen de şuraya geç. Tamam, alttan gelenleri de Brittany ile o savunuyor. Güzel. E, bu sefer hepsi alttan gelmeye karar verdi. Holly. Gel bakalım Holly. Gel bakalım Holly. Oo, Brittany ile anne level aldı. Onlar doğuştan savaşçı canım. Onlar doğuştan savaşçı. Şu o, olimpik oktan elimde daha fazla olsa mesafesi falan yüksek abi. Sniper'ı açana kadar bunu kullanırım şahsen. Çok güzel. Eve dönün abi. Deborah birazcık zarar aldı ama olsun. Tamam. Şuradan normal dönüşü ayarlayalım. Level almış. Ee, görüşü yüksek olsun abi. Brittany'nin görüşü yüksek olsun. Annenin de görüşü yüksek olsun. Hiç aralarında hızlı hellenen birisini yapmadım ya. Deborah. Ee, crafting speed'i arttıralım abi Deborah'nın. Çünkü ileride scrap craft etmek zorunda kalacağız eşek gibi. Çünkü bu scrap'ler yetmeyecek. Ee, kum torbalarını falan çekmişiz. Gayet nice, gayet nefis. Ee, Bobby level almış. Bobby mineral mining abi. İleride mineral falan da toplayacağız çünkü. Ee, şimdi şöyle geniş bir tane daha ev yapıyoruz şuraya. Böyle küçük bir geçişi olsun.
Kum torbalarıyla bunun da etrafını kapatıyoruz. Ee, şuradan giriş çıkış olabilir. Mümkündür. Ee, abi buraya da crafting masası kuracağım bol bol. Yani iki tane crafting masası, yine bir yemekhane, bir yatakhane falan olacak. Bu arada şunun yerini değiştirebilir miyiz ya? Bunun yerini buraya alalım. Pek hoş durmuyor çünkü. Güzel baba. Sen research kasmaya devam et. Ee, senin research kasman sayesinde turşuyu keşfettik abi. Gerçekten önemli bir keşifti turşu. Turşu yapmayı keşfetmek. Sandviç mandaviç onları hallederiz. Ee, medicine üretmeyi açarız. Medicine üretmek için elbette ki şey gerekiyor. Ee, medikal alan tarlası. O medikal alan tarlası için de ne gerekiyor abi? Herb Garden'ı açmamız gerekiyor. Ölme eşeğim ölme yani. En az üç kitap da buraya lazım. Oho, biz neler yapacaksak ya. Biz ne yapacaksak artık. Baba şimdi ne yapıyoruz? Şimdi ne yapıyoruz abi? Şimdi ee, öncelikle iki tane çalışma masası koyacağım buraya. Buraya iki tane çalışma masası kuruyoruz abi. Adamlara boş vakitlerinde halletsinler diye şurayı kazma emri veriyoruz. Çünkü taşımız azalıyor yavaş yavaş. Daha sonra bir e, yemekhane ve bir yatak yapacağım. yirmi tane işlenmiş odun. on altı tane de birik. Çünkü iki tane yapacağım hepsinden. Bir şuraya bir buraya. O şekil. Ee, başka yatak lazım abi. Yatak için ne gerekiyor? Yatak craftlanıyor muydu? Build mi ediliyordu? Build ediliyordu. Ee, yirmi tane daha şey. Bundan kırk tane. Sandviç. Ee, turşu. Turşu için herb gerekiyor ve alkol gerekiyor. Benim alkolüm yok. Hadi lan oradan, turşu alkolle mi yapılıyor? Benim bildiğim turşu alkolle yapılmıyor abi. Sebze birikmiş, ekmek birikmiş. Ekmek fazla birikmiş aslında. Şunun minimum limitini, ikisinin de minimum limitini yüz elli yapalım ya. Elimizde bol bol yemek bulunsun. Elimizde bol bol yemek bulunsun abi. Çok güzel. Bunlar halletsin. Savunmamızı falan da çektik. Base gayet iyi abi. Gayet iyi. Babuşlar, izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Benden bu bölümlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki videolarda görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın abi. Bay bay.